Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim Lady Yarn Baby Honey bebe ipi anti peeling özellikli. 100 gram 220 metre uzunluğunda %100 akrilik çok güzel bir bebe ipi. Şöyle renk kodunu da göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarım için. Orta kalınlıkta bir bebe ipi. O yüzden ben de 3,5 numaralı şişle öreceğim. Çok güzel bir dokusu var. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Şöyle bir diş haroşa ördüm. Örgümün tersinden de bir sıra ters ördüm. Örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim ve bir tane doladım. Tekrar bir tane ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi bir kere şişimin üzerine doladım. Bir tane ters ördüm. Örmeden aldım. İpimi bir kere şişimin üzerine doladım. Tekrar bir tane ters ördüm. Örmeden aldım. İpimi şişimin üzerine doladım. Bir tane ters ördüm. Örmeden aldım. Bir kere doladım. Bir tane ters ördüm, örmeden aldım, ipimi doladım. Modelimin ilk sırası bu şekilde. Bir tane ters ördüm, örmeden aldım, bir tane şişimin üzerine ipimi doladım. Tekrar ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Örgümün arka yüzündeyim şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki düz ilmeğimi tekrar ters ördüm. Şimdi burada iki tane ilmeğim olmuş oldu. İki ilmeğimin ikisini örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimin ikisini örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane doladım.
Yani öndeki yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Burada iki ilmeğim var. İkisini sağ şişime aldım. Bir tane daha doladım. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. İki ilmeğimin ikisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. Bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. Son kez örmeden aldım iki ilmeğimi. Bir tane doladım. Tekrar bir tane tersimi örüp kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine buradaki düz ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi 3 tane ilmeğim olmuş oldu. 3 ilmeğimin 3'ünü de sağ şişime aldım. Tekrar bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. 3 ilmeğimin 3'ünü de örmeden sağ şişime aldım. Bir tane doladım. Yani aynı işlemi üçüncü kez yapmış oluyoruz. 3 ilmeğimin 3'ünü aldım. Bir doladım. Bir tane ters ördüm. 3 ilmeğimin 3'ünü de sağ şişimi örmeden aldım. Bir tane daha doladım. Bir tane ters ördüm. Tekrar 3 ilmeğimin 3'ünü de sağ şişime aldım. Bir tane doladım. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada bu tek olan ilmeğimi bu sefer düz örüyorum. Şimdi bu 4 tane dolamış olduğum ilmeği de şöyle arkadan girip yönünü değiştirdim ve düz olarak ördüm. Arada bir tane tek düz ilmeğimi ördüm. Şu 4 tane dolamış olduğum ilmek. Arkadan girip yönünü değiştirdim ve düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. Şu 4 tane ilmeğimin bak şu şekilde arkadan girdim. Tekrar sol şişime taktım. Dördünü de birden düz olarak ördüm. Arada bir tane düzümü ördüm. Şöyle arkadan girdim. 4 ilmeğimin dördünü de düz olarak ördüm.
Bir tane düzümü örüyorum. 4 tane ilmeğimden yönünü değiştirip düz olarak ördüm. Bir tane aradaki düzümü ördüm. Şu ilmeğimde gördüğünüz gibi 4 tane ilmek, üst üste 4 ilmek var. Bu tarafından girdim, yönünü değiştirdim. Tekrar sol şişime takıp bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bir tane düzümü ördüm. Yine 4 tane ilmeğimin arkasından girip yönünü değiştirip düz olarak ördüm. Kenarda düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle bir sıra modelimi kurmuş oldum. Şimdi 4 sıra önden düz, arkadan ters şekilde öreceğiz. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi bir sıra daha önden düz, arkadan ters şekilde örelim. Daha sonrasında tekrar bu modelin yapılışına geçelim. Toplam 4 sıra şöyle önden düz, arkadan ters şekilde gittim. Tekrar ikinci kez modelimin kuruluşunu göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane doladım. Bir ters ördüm, örmeden aldım, bir tane doladım. Bir ters ördüm, örmeden aldım, bir tane doladım. Bir ters ördüm, örmeden aldım, bir tane doladım. Sıra sonuna kadar bu şekilde.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi iki tane ilmeğim var burada. İki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane doladım. Bir ters ördüm. Örmeden aldım. Bir tane doladım. Bir ters ördüm. Örmeden aldım. Bir tane doladım. Tekrar ters ördüm. Toplamda bu işlemi 3 kez yapıyoruz. Şu an ikincisini yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Tekrar aynı işlemi yapalım sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Bir doladım. Bir tane ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bu 4 tane dolamış olduğum ilmeği arkadan girip bu ilmeklerimin yönünü değiştirip düz olarak ördüm. Arada bir tane düzümü ördüm. Bu 4 tane olan ilmeğimin arkadan girip düz olarak ördüm. Bir düz ördüm. Arkadan girip yönlerini değiştirdim. Düz olarak ördüm. Arada bir tane düzümü örüyorum. Şöyle arkadan girip ilmeklerimin yönünü değiştirdim. Tekrar sol şişime takıp hepsini düz olarak ördüm.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimi sizle beraber kurmuş oldum. Tekrar üzerine 4 sıra önden düz arkadan ters ördükten sonra yine bu işlemin aynısını yapacağız. Modelim çok güzel bir model. Şimdi ben kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model. Yapımı da gayet kolay. Arkası da şu şekilde gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Yetişkin örgülerinizde, bebek örgülerinizde, bebek battaniyesinde birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bir örgü videosunda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.